İbrahim amca, adın, soyadın, nerede doğdun? Bunu bize bir anlatır mısın?
Evet. Adım İbrahim Akçakoyun, 931 doğumlu. Bu köyde doğdum, bu köyde yaşıyorum.
Asıl doğumu 929. Babası 31 yılında, babası 31 yılında yazdırmış.
Ya onu karıştır, onu karıştırma.
O tarihlerde köye nüfus memuru gelirmiş. Yani senede bir sefer gelir. O tarihte yazılmamış. 931 yılında yazılmış.
Bu babamın lafı.
He, babam, dedem rahmetli.
He, babam 929'un
Kasım ayı dermiş şimdi.
sonbaharında doğdun ama 31'li yazdırdım derdi. O babamın lafı.
Maşallah, yani şu an düşünüyorum, gerçekten uzun bir süreç. Yani koca bir ömür var yaşadığınız.
94.
Şimdi 90 küsür yaşındasın. Şu durum.
94.
Ha, ben şimdi düşünüyorum. Bir 90 yaşında, 95 yaşında bir komşu bulunsa da, adam bulunsa da sorulsa, kendinde de benim bildiklerim var mı? Yoksa o dünyaya böyle mi gelmiş, böyle mi gitmiş?
Bu köyde yaşıtınız yok.
Yok, bu köyde 90 küsür yaşında yok.
Çevrede de yok ya.
Maşallah. Yani bayağı zaten 1931 ki öncesi de var.
929.
O.
Yani iki yaş var arada. Bir tane şu anda Kızılkaş'ta bir adam var.
Hmm.
Bir tane. Asker arkadaşı.
Yaşıyor mu da bilmem.
Yaşıyor, yaşıyor.
Peki İbrahim Hoca, sizin gençlik yıllarınızda ne gibi zorluklar vardı? Yani gençken siz ne tür zorluklar yaşıyordunuz? Yani maddi anlamda, manevi anlamda.
Gençlikte babamızın zamanında efendim biz delan olup gelirken yani 15-16 yaşlarında falan çok zorluk vardı. Çok zorluk vardı. Ayağımıza nedir ona çarıktan başladık. Çarık giymeden başladık. Ondan sonra bir kara yemeni vardı, ökçesine basılırdı falan. Ona kadar oradan başladık. Hayata başlama. İşte şimdi, köyde ben Adana'ya Atatürk'ün öldüğünde 938'de Adana'da 3. sınıfta okuyordum. 3. sınıfta okuyordum. Efendime söyleyeyim.
Ney mahallesiydi oraya sık sık diyordum.
Şimdiki depo dedikleri yer var. Eski askerlik şubesinin olduğu yer.
Ya neyse askerlik şubesinin o arada İnönü İlkokulu vardı. İnönü İlkokulu.
Siz oraya biliyor musunuz hocam?
Hı hı.
Ha, o okulda taş bina var orada.
Evet.
Ha, o binada okumuşlar.
Maşallah.
İnönü İlkokulu vardı. İnönü İlkokulu'nda okudum. Üçüncü sınıf. Üçüncü sınıfta burada Buruk köyüne okul yapıldı. Yapılmış. Bizim köyden Buruk köyüne 2-3 tane talebe gidiyormuş. Okul tatil olduğunda geldim. Dediler ki biz buraya gidiyoruz. Cumartesi pazar köyümüze geliyor. Ondan sonra biz güle oynaya gene gidiyor. Pazartesi günü falan. Sen de gel. Ne Adana'da duruyorsun dediler. Adana'ya el ettin mi? Çok, çok affedersin. Merkebiyle biniyordu. Geliyordu senin büyüğün. Gelirse görüyordun, getirirse görüyordun. Yoksa telefon yoktu, görgü yoktu, hiçbir şey yoktu. Onlar öyle dedi diye ben de babama söyledim. Dedi ki getireyim, getireyim. Getirdi. Burada Buruk köyüne getirdi. <clears throat> Üçüncü sınıfın sonuydu. Ali Rıza Hoca diye birisi her yerde kabul edilmez ama babam hocaya da hocam çocuğu kabul edelim, üçüncü sınıfın sonunu burada okumuş olsun dedi. Efendim, üçüncü sınıf okuduk. Üçüncü sınıf okuduk. Dördüncü sınıf okuduk. Beşinci sınıfın sonunda babam göndermedi beni. Ben herhalde bu gibi şeyler anlatacağım buraya.
He he.
Şimdi babam göndermedi. Neydi o kadının?
Makbule Hoca diye.
Makbule ha, adı aklıma gelmez. Ben bazen bu mevzuları anlatırım çocuklara da. Makbule Hoca da okuyordum. Makbule Hoca köye kadar geldi. Yani burada aşağıda bağımız vardı. Babam bağ diye ben de bağ diyordum. Buraya kadar geldi. İlla emme, efendime söyleyeyim. İlla emme çocuğu gönder diplomasını alsın. Ama orada Ali Rıza Hoca da babama demiş ki, babam da hocaya da hocam çocuğunu al yanına gönderme buraya demiş. Şimdi babam da sormuş. Niye? Düziçi Öğretmen Okulu'ydu vardı o zaman. Hasan Ali Yücel Öğretmen Okulu vardı. Buraya gidiyor, burada açıkça komünist oluyor. Çocuğun gönderme diye babam beni göndermedi 5. sınıftan sonra. <clears throat> Tabii ben zorladım, söyledim. Niye göndermedin baba falan diye. Ben seni Müslüman doğdun, Müslüman ölesin diye göndermedim de. Bu ne baba dedim o. Orada dedi komünist oluyorum. Hoca bana öyle söyledi, gönderme dedi. Ben ondan sonra babam göndermedi, ben de gitmedim.
Mesela bu ezanın Türkçe okutulması köylerde ne zaman başladı?
<clears throat> Ezanın Türkçe okuması İsmet Paşa başa gelir gelmez 39 yıllarında başladı. 38'de Atatürk öldü, 39'da ezanın Türkçe okunması başlandı. O zamana kadar 52'ye kadar, 51'in sonlarında Menderes başa geldi. Menderes geldikten birkaç ay sonra ezan geri Allahu Ekber diye başladı. Tanrı uludur, Tanrı uludur diye okunuyordu eskiden.
Yani siz o sözleri duydunuz.
Tabii. Gençlik yılları.
Çıkıp ezan okuduk. Çocukluk çağından gençlik çağına geçtiydik biz.
Yani
Yani caminin yanında tam minare yoktu da caminin şeyine böyle basamak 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 yapıldı. Yukarısına da ufak bir minare yapıldı. Oraya çıkıp ezan Tanrı Uludur'u da okuduk. Allahu Ekber'i de okuduk.
Mesela Arapça ezan okunduğu zaman okuyan adamı ne yapıyorlardı?
Arapça, o zaman Arapça okuyanı hapsediyorlardı. Türkçe okunacak diyorlardı. Arapça okuyan hocaya hapsediyorlardı. Türkçe okunuyordu. Türkçe okundu. Arapçaya geri dönüldükten sonra bu millette, yani o zamanki kişilerde bir sevmiş, kurbanlar kesen oldu. Kurbanlar kesen oldu. Bunları
Mesela eski yazıyı, Kur'an-ı Kerim yazısını nasıl öğreniyordunuz o tarihlerde?
o tarihlerde Kur'an okumasını aynen A, B gibi Elif, B, T, S, C, H, H böyle eski yazının şeyi bu.
Harfleri.
Alfabesi. Mesela nasıl yeni yazıda A, B, işte onu okuyamıyorum da ötekini okuyorum. Eski yazıyı okuyorum da yeni yazının A, B, C demesinin ötesine gidemiyorum. Dışarıya şey bırakıyorlardı. Cami yolun kenarında ya da şöyle epey bir müddet biraz yoğdu. Hoca bize içeride Eski yazıyı okudurken ama yola şey koyuyorduk.
Nöbetçi.
Hoca orada bir talebe koyuyordu. Aşağıdan gelen kim oldu? Eğer jandarmada silah olur ya, eğer omuzunda silahı var ise hemen gel bize haber et. Aşağıdan çıkan yoldur, gelip giden var tabii. Öyle başka şey de yok ama jandarma olduğunu bildi miydi koşar gelirdi. Hocam jandarma geliyor derdi. Bir havlunun yolun kenarında merdiveni vardı. Bir de camiden çıkar çıkmaz caminin efendim doğu tarafında, görünmez tarafında merdiven vardı. Biz hemen merdivenden çıkın, caminin arka kısmına, görünmeyen tarafa gidin. Biz öyle
Caminin öbür tarafları da çalılık.
<laughs>
Millet çocuklar çalıların arasına gidermiş.
Oyun oynuyor numarası yaparlar.
He.
Ya şimdi akıla hepsi gelmez sorulmazsa.
Yani doğrudur.
Şimdi Türkçe'de bir deyim vardır biliyor musun? Çalı fakısı derler.
Çalı fakısı.
He.
Yani
Çalı fakısı derken <laughs> bu deyim oradan kalmış. Adam çalının dibinde öğrenmiş. Eski yazıyı, Kur'an okumasını öğrenmiş. Burada o zamanın adamlara mesela bir soru sordukları zaman ya işte filan nasıl? Adam da ona göre okuduğuna göre fetva verilmiş. Çalı fakısı oradan kalıyor deyim olarak.
Ben bunu da not edeyim mutlaka. <laughs> Bu da çok iyiymiş.
He, çalı fakısı oradan kalıyor.
yani ne çalı fakısı olabilmiş adam
He, ne de alim olabilmiş.
ne de <laughs> alim.
Ne de okumuş.
Yok öyle.
Mesela Türkçe ezan okunduğu gibi o tarihlerde kamet de Türkçe yapılırmış.
Ha.
Tabii ezence ezen kamet hani
Ezan Türkçe okunduğu gibi caminin içinde kamet de Türkçe yapılıyor.
Bir tek herhalde Fatiha Arapça ya da işte
He, sadece Kur'an-ı Kerim'den zam-ı sure koşulduğu zaman o Türkçe okunacak. Arapça okunacak.
Arapça okunacak. Diğerleri
Başka hepsi Türkçe.
Biz zahmet olarak çok çektik. Şimdi hükümet her köye 3 tane memur gönderiyordu. 3 tane memura bir ev veriyorlardı. 3 tane memur o köyün, herkes o memura söyleyeceğiydi. Ben bugün harmanımı savurdum. Harman elenip de şuraya yıldım, çeç deniyordu ona. He. Gel benim harmanımın başına ben ölçüp getireceğim deniyordu. Oradan memurun birisi gidiyordu, başında duruyordu, getiriliyordu. Ona göre de öşür diyorlardı kendiler ona. Öşür.
Devlet vergi alıyor yani.
He.
Öşür Bey.
Hı.
10 gülekte
Bir güle.
bir gülek veriliyordu ya, yalnız güleğe nasıl? Yani 20 tenekede bir teneke, 2 tenekede bir gülek, 20 tenekede 2 teneke veriliyordu. 10 tenekede bir teneke devlete veriliyordu. Eğer devlete vermeden Devlete vermeden fark ederse devlet geliyor, arıyor, buluyor. Bir de cezasını alıyordu, fazlasını alıyordu. Mesela şimdi çok acayip geliyor bana bunu anlatmak. Biz bizim tarlanın birinde 39 gülek öşür memurları dönüme, yani bir güle dönüme değil de bir güle 10 güle verir diye yazmış. Şeyleri yok kendi ama bu tarlaya kaç gülek ektin diye sana sormuş. Sen de 10 gülek ektim demişsin. 10 gülek, bire 10 verirse 100 gülek verir. Ha, yazmış ama vere vere vermiş ki 40 gülek vermiş. Yani şimdi başımızdan geçeni diyor. 40 da değil, 39 da ben 40 diyorum. Ondan sonra 40 güle kaldıracağımız zaman, 40 güle kaldıracağımız zaman öşür memurlarına söyledik. İkindin geçkine, akşam namazına yakın gelen olmadı. Böyle yani akıllı deli vardı bir tane başımızda, emmimizin oğlu vardı tutma. Akıllı deliydi. Akşama kadar bekledik, bekledik. Tutmadı. Gelen olmadı. Ya bırakın dedi. Ölçtük. O 39 gölek, 40 göle camız arabasına yüklettik. Akşam namazıyla tarladan çıktık. Yatsıdan sonra eve geliyor. Köye girdik. Köye girdik. O öşür memurlarının yandan geçecek. Hafif de yokuş böyle. Şimdi köy iki parça, bir dere mahalle, bir kaş mahalle. Biz kaş mahalle diyek. Yokuş yukarı oradan düdük çaldılar falan. Karanlık tabii gece. Akşamdan sonra, yatsıdan sonra. Dedi ki o bizim evdeki emmimizin oğlu işimizi görüyordu. İbrahim şu camızları sen sür dedi. He. Mesesi kendi eline aldı. Bu mesesine de sen camızları sür ho dedi. Ho dedi camız ha. Yani düdük çaldı, düdük çaldı falan etti. Bizim emmoğlu da şeye doğru, öşürcüye doğru gidiyor. Öşürcü de karanlıkta da görmüyor, geliyor.
Bana bağırıyor, düdük çalıyor, sürme şeyi neydi? Arabaya gelelim, görelim diye. Bana sür dedi, ben sürüyordum. Karşılaşırsın, karşılaşırsın. Öşür memuru bakmış ki elinde değneğiyle birisi var. Meses, böyle bana kalın meses denir. Küçük ucunda mitik denir. Diyemedim işte ona.
Pis pis. Bu mesesin bir tarafında böyle el gibi şöyle lama gibi demir olur. Bir tarafında da şöyle parmak gibi, parmaklarında ufak sivriltilmiş demir parçası olur.
Hmm.
Yani öküze böyle dürtülür veya bir tarafta vurulur.
Mitit.
Ona mitit diyorlar.
Mitit denir.
O ufak şey.
Ha, bitik.
Mitit ufak şeye.
Anladım.
Öbüründe lama.
Lama.
He.
Neyse. Emmoğlu ona bir iki tane <clears throat> sırtına sarmış. Birbirinden karşılaşın. Neyse. Ben eve geldim. Kendi de geldi. Adı Mustafa'ydı. Babama dedi ki, emmi dedi, öşür memurları yola çıktı ama dinlemedik dedi. Dinlemedik, sürdük geldik dedi. Hatta ben dedi birine bir iki tane dedi sırtına sardım, meses vurdum dedi. He. Mustafa'yı eğitmemişim dedi. Hiç eve indirmeyin dedi. Buradan götürün, bağın oraya eletin, oradan arabanın öküzlerin indiği yere kadar eletin, oradan çalının içine dedi. İndirin bu şeyi, nedir ona? Yükü dedi. Ondan sonra gelin yarın bir gün oraya kuyu deşeniz yere, kuyu deşeniz o buğdaya oraya. Bu körleniz, kapadınız, güzün dedi, çıkarırık dedi. Biz aynısını yaptık. Aynısını yaptık. Sabahına geldiler. 2 metre, 2,5 metre ellerinde şöyle arkası halkalı şöyle tutuyor. 2-2,5 metre uzunluğunda demir. Bizim şimdi bir, o zaman bilmiyorduk. Şimdiki şeyde 6'lık, 8'lik demir. Samanın içine dürtüyorlar, dürtüyorlar. Biz buraya samana sakladı diye samanın içinde buğday arıyorlar. Halbuki biz götürdük de bağ sakladık. He? Biz dedik, yani babam rahmetli dedi, bana çocuklar buğday getirmedi, getirdik demedi. Siz nereden çıkarıyorsunuz bunu? Yok, biz gördük. Hatta zopasını yedik. Siz bunu sakladığınız yeri söyleyin. Tabii sakladığı söylenmedi. Öyle hırkır aradılar ama samanlık denilen dökülen eve saman dökülüyordu. Bu kapıdan samanlıkta şey aradılar. Ahırda tabii Neydi? Samana giren bu, demirle buğdaya giren demir bir olur mu? Yok, bulamadılar. Böyle çektiler, gittiler. <laughs> He?
Bulamadılar hepinizi. <laughs>
Şimdi o tarihlerde ekim yapıldıktan sonra memur yine gezermiş tarlaları. Köyün muhtarı veya azasıyla beraber. Bura kaç dönüm? Diyelim ki 10 dönüm. Buraya ne ekilmiş? Arpa ekilmiş veya buğday ekilmiş. Buradan ne olur? 10 dönüm kaç güle ekmiş? Diyelim az önce dedi ya babam 10 güle ekmiş, 5 güle. 1'e 10 verdi. 1'e 10 verecek.
Halbuki
Yani
Veya 1'e 15 verecek.
ya bire 10 veriri
bu da onu tahminen.
Tahminen söylüyor.
tahminen söylüyor.
Yağmur yağar mı, yağmaz mı, olur mu, olmaz mı? O zaman gübre falan da yok.
Yani
Diyelim ki hasat mevsimi geldi. Hasat mevsiminde orada diyelim 5 gülek ekilmiş. 10 verirse 50 gülek olacak bu tarladan. 20 gülek oldu.
Halbuki
30 gülek nedir? 3 teneke, 3 gülek devlete vergi verecek. Yok ki adamın buğdayı ya yiyeceğinden verecek, yıllık kazancından verecek ya da satın alıp verecek.
biz gittik. Şimdi biz
zaten imkanı olsa
He.
devlete verdiğimiz hesap, mesela şuraya şu kadar ektik, şuraya şu kadar ektik. O memurlar bunu yazdıydı. Dedikleri gibi de olmadı. Az çıktı. Devlete borcumuzu vereceğiz. Devlet ondan vazgeçmiyor.
Alacak onu.
Olmadı demeye inanmıyor. Vazgeçmiyor. Biz şimdi senin tuhafına gelecek de ben bilmiyorum. Sarı lira, şu Reşat sarı lira o zaman için 9 liraydı.
hı.
9 liraydı. Biz arabaya koştuk. Babamızın gidin diye bir Kayseri'yle tutmamız vardı. Bir de emmimizin oğlu vardı. He. Arabaya koştuk. Onlarla beraber köy köy gezdik. 40 liraya aldık.
Güle 40 lira.
Buğdanın gülağını 40 liraya.
40 lira. Devlet 2,5'a alacak.
Ha.
Ve sen onu 40 lira alıp 2,5 alıyorsun.
2,5'a veriyor.
Borcumuzu vereceğiz devlete.
He.
<clears throat> Topladık, gittik. Hatta öyle bir mevzu ki Ceyhan'ın Mercimek diye bir köyüne başka yerlerden topladığımızı bir yere oraya götürdük. Hacı Abdullah diye bir adamın evine indirdik. Kalanını başka yerlerden topladık, işi tamamladık. Kalanını oradan doldurup getirdik. Oradan da aldık götürdük. Şimdi şehri görmedim bilmiyorum ama eskiden Adliyenin arkasında portakal bahçesi vardı. Adliyenin arkasında portakal bahçesi vardı. O portakal bahçesinin orada devlete teslim ediyorduk. 2,5 lira verirdi bize geri. 40 liraya alıyorduk, 2,5 liraya veriyorduk.
O aradaki farkı yani
Yani gücü varsa, parası varsa adamın veriyordu hapis yatmamak için. Yoksa onu mecbur ödeyecek. Ya da devletin kapısında çalışacak.
Yok, o şeye gidiyordu. Onu veremedi, alıp da veremediği zaman yol yapımı vardı. Yol yapında yevmiye 1 liraya. Yevmiye 1 liraya o parayı öde diyordu. Şu kazmayanan, küreğanan iki tane sandık yapılmış atın, katırın, eşyanın affedersiniz, üstünde dolduruyorlardı, götürüyordu. Onlar yolun kenarına döküyordu. Orada çalışıyordun o borcu ödemek için.
Bir de İkinci Dünya Savaşı'ndaki buradan toplanan askerlerin camilerde bekletilmesi.
Doğru. İkinci Dünya Savaşı'nda mesela öyle diye ki ama Feke Sayın Bey, oradan asker geliyor yayan. Atı yok, arabası yok devletin. Yayan geliyor bizim köyün buraya geldiği zaman, şimdi illa bizim köy değil, nerede akşam oluyorsa o köye sapıyorlar, o köyde misafir oluyorlar. Misafir eskiden bizim köyümüzde iki tane misafir odası olan adam vardı. Misafir odası almıyor geleni, camiye giriyor, camide yatıyor. Öyle zamandan geçildi.